Kayıda başlamadık. Evet. Halifeliğin kaldırılmasına geldik. bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırıldı. bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik kaldırıldı. Şimdi şuraya bakıldığında saltanatın kaldırılmasına bakın, cumhuriyetçiliği yukarı yazdım. Çünkü yönetim, e, siyaset, yönetimle alakalı tek kişi hakimiyeti, seçim yok. E, halifeliğin kaldırılmasına yukarı yaz, yazdım. Doğrudan banko laiklik diyoruz arkadaşlar. Laiklik. He, halifelik dünya Müslümanlarının lideri, padişahın dini makamıdır arkadaşlar. Halifelik padişahın dini makamı oluyor. Saltanat siyasi makamını temsil ediyor. Halifelik dini makamını temsil ediyor. Yani saltanatı kaldırmak sadece bizi ilgilendirirken, sadece Türkiye'yi, Anadolu'yu siyaseten o sınırlarımızı ilgilendirirken halifeliği kaldırmak, halifeliği kaldırmak bütün dünya Müslümanlarını da ilgilendiriyor. Yani o yüzden buna buna karar vermek öyle kolay değil. Zaten halifeliğin kaldırılmasından sonra e, ülke içinde karışıklıklar ortaya çıkıyor. Laikliğe karşı isyanlar çıkıyor. Şeyh Said isyanı bunlardan biriydi, hatırlayın. Şeyh Said. Yine e, rejime karşı olanlar Atatürk'ü öldürmeyi planladılar. Çünkü her şey bu adamın diyorlar aklının kafasının altından çıkıyor. Onu öldürürsek e, la, rejime darbeyi vururuz diye düşünüyorlardı. E, ama olmadı, olmadı. E, Halifeliğin e, Menemen hadisesi mesela, bin dokuz yüz otuz Menemen hadisesi yine rejime karşı isyandı. Laiklik, dini makam, dini mevki kaldırıldı, laiklik. Devam ediyoruz. Halifeliğin kaldırılmasının cumhuriyetçilikle alakası da şu. Sonuçta bir yönetici arkadaşlar. Bakın sonuçta bir yönetici ve halkın seçmediği bir yönetici. Hali padişah olan kişi aynı zamanda halife oluyor. Seçimle iş başına gelmiyor. Yani cumhuriyetçilik ilkesine nedir? Aykırıdır. Cumhuriyetçilik ilkesine aykırıdır. Seçim olması lazım. Halkçılığa zaten aykırı. Çünkü ailesi var, ayrıcalığı var. Bakın toplumda halifenin bir ailesi, ayrıcalığı var. Halkçılıkta ayrıcalığa karşıdır. Yani toplumda herhangi bir kişinin, zümrenin, ailenin ayrıcalığı olamaz. Hani soyadı kanunu da az önce söyledik. Senin e, resmi işlemlerde imzanın üstünde, altında isminin önüne ya da sonuna ağa, paşa, beyefendi gibi ünvanları kullanman seni toplumda ayrıcalıklı hale getiriyor. O yüzden herkese bir tane soyadı veriliyor. Şey ünvanları ayrı arkadaşlar. Profesör, doçent, ordinarius onları demiyorum. Onlar hak edilmiş, kazanılmış, çalışılmış e, ünvanlardır. Onu demiyoruz. Tamam, oraya geleceğiz. Halkçılık, halifenin toplumda ayrıcalığı var. Halkçılıkta olmaz. Halkçılıkta olmaz. Milliyetçilik. Ha, hepsi var ha. Bakın. Halife bizde olduğu sürece, yani Türkiye sınırlar içerisinde olduğu sürece Türkiye devleti lider devlet olmuş oluyor. Anlatabildim mi? Hani e, halifeyi, lideri kendi ülkende tutuyorsun. Böylelikle bütün dünya Müslümanları ne oluyor? Türkiye'deki halifeyi, e, Osmanlı halifesi kabul ediliyordu. Ta e, Açe'de arkadaşlar, e, Endonezya'da, Malezya'da, Afrika'nın Müslüman ülkelerinde Osmanlı padişahı halifeydi. Nasıl bugün Papa Katoliklerin, Hristiyanların dini lideri, aynı şekilde. Şimdi yeni kurulan Türkiye, az önce de söyledim, ümmetçi değil, ulus devletidir. Milliyetçi bir karakteri var. Yani halifeliği kaldırarak şu mesaj veriliyor. Bütün dünyaya şu mesaj veriliyor. Biz bütün Müslümanları birleştirme, bir arada tutma, liderliği gibi bir düşüncemiz yok. İslamcı ümmetçiydi Abdülhamit. Hatırlayın, ikinci Abdülhamit İslamcı ümmetçiydi. Halifenin gücünü kullanmaya çalışıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda bunun bittiğini, tükendiğini biz gördük. Gördük. O yüzden Türkiye ulus devletidir artık. Milliyetçi ama ırkçı milliyetçi değil. Halifeliği de bu yüzden kaldırıyor. Yani dolaylı yönden milliyetçiliğe de giriyor arkadaşlar. Unutmayın. Yani saltanatın öyle bir milliyetçi karakteri yok arkadaşlar. Saltanatın bir milliyetçi karakteri yok. Ha diyeceksiniz Osmanlı ailesi, Türk ailesi ama böyle bütün dünya Türklerini bir arada tutma, Turancı gibi bir kafası yoktu. Turancı bir padişahımız yoktu. Ha, Türk ülküsü vardı. Hani fethetme, İslamiyet'i yayma ama e, o İttihat Terakki'nin düşüncesi değil. O çok daha farklıydı. Milliyetçilikle alakası bu halifeliğin. Halifeliğin milliyetçilikle alakası bu. Laiklik, dini makam, cumhuriyetçilik seçimle gelmiyor. Halkçılık ayrıcalığı var. Ailesiyle birlikte toplumda bir farklılığı var. Milliyetçilik e, ne oluyor? Yeni Türkiye Devleti İslamcı değil, ümmetçi değil. Şey anlamı çıkıyor işte o zaman, o dönemlerde de. E, bu devletin dini yok mu? Değil mi? Devletin dini yok mu? Dinsiz bir devlet miyiz? Dinsizlik mi geliyor? Bakın yirmi dörtte kaldırılıyor halifelik.
Anayasaya şu ekleniyor. Devletin dini İslam'dır kardeşim. He, bu ne yapıyorsun? O dönemin şartlarına göre anayasaya bunu ekliyorsun. Devletin dini İslam'dır. O zaman anayasa laik olmaktan çıkıyor. İşte yirmi sekizde, bin dokuz yüz yirmi sekizde ne deniyor? O ibare çıkartılıyor. Devletin dini İslam'dır ibaresi çıkartılıyor. Anayasa laik karaktere e, ulaşsın, kazansın diye. İnkılapçılık zaten var. Burada olmayan bir ilke hangisi? Devletçilik. Ekonomik bir şey değil. Ekonomik kalkınmayı gerçekleştirmek için yapılan bir hamle değil. Yani ekonomi yönünde bir kanun çıkartılması lazım. Ekonomiyi, devletin kurumlarını, ekonomik kurumlarını, parasını, ne bileyim ihracatını, ticaretini, tarımını, sanayisini, işte banka kurulması lazım yerli, yol yapman lazım. Böyle ekonomik şeyler olması lazım, icraatlar olması lazım. Halifeliğin kaldırılması. Laiklik dedik, bağlantılarını söyledik. bin dokuz yüz yirmi dörtte, bakın bin dokuz yüz yirmi dörtte bir bazı kanunlar daha vardı meclisten çıkartılan. bin dokuz yüz yirmi dört. Şeriye, bakın şeriye ve evkaf vekaletlerinin kaldırılması. Bunlar da bakanlık, şeriye, din bakanlığı, vakıf, yani dini bakanlıklar kaldırılıyor. Laiklik arkadaşlar. Devlet yönetimini laikleştirmektir. Laik devlet düzeninde devleti yöneten kişinin dini bir makamı yok. Osmanlı'da vardı. Devlet kuralları laik devlet düzeninde din kurallarına göre değildir. Osmanlı'da öyleydi. Burada da devlet yönetimi içerisinde kurumlar, kişilerin dini makamları, mevkileri yoktur. Devlet yönetimini laikleştirmektir bu işte arkadaşlar. Şeriye Din Bakanlığı, Efkaf gene dinle alakalı, vakıf dinle. Bak bunlar kaldırılıyor. Ne kuruldu? Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Diyanet İşleri Başkanı meclisteki yasaların çıkartılmasından ya da mecliste çıkartılan yasaların e, dine uygun olup olmamasından yetkili etkili bir kişi mi? Değil. Ama Osmanlı'da Şeyhülislam divanın çıkardığı kanunları dine uygun olup olmadığını denetlerdi. Bugün denetleyen biri var. O Anayasa Mahkemesi'dir. Anayasa Mahkemesi meclisin aldığı kararların, çıkartılan yasaların anayasaya uygun mu değil mi onu denetliyor.
Ama orada laik bir düzen var. Yani din kurallarına göre bakmayın. Yani Anayasa Mahkemesi'nin e, elinin altında şey yok. Kur'an, sünnet, fıkıh, hadis kitapları yok yani arkadaşlar. Anayasa. Anayasayı da yapan zaten meclistir arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var bizde ya. Biz yasa çıkartıyoruz, meclis yasa çıkartıyor. Bir anayasa mahkemesi var. Ve bazen ne oluyor? Bu meclis kendi çıkarttığı kanunlara aykırı hareket ediyor. Yasayı sen çıkartıyorsun. Anayasa Mahkemesi'nin elinde de senin çıkardığın anayasa var. Madde madde. Sen aykırı oluyorsun. Bu ülkemizde çok öncelerden beri yaşanıyor. Sonra Anayasa Mahkemesi diyor ki anayasaya aykırı. Sen kendi çıkarttığın anayasayı bilmen gerekiyor, değil mi? Anayasaya hakim olman lazım. Anayasa profesörü. Herkes milletvekili olabiliyor bakıyorsun. <laughs> Anayasayı bilmesi lazım değil mi arkadaşlar? Anayasa kitapçığını yutması lazım bu adamın. İyi bir hukukçu olması lazım ama ben hiç siyasetle işim yok ama toplumun sevdiği biriyim. Partim de beni aday olarak gösterdi, milletvekili oldum. Değil mi? Ben iş adamıyım. Ben diyelim burada ne yapıyorum? Ben burada fındık tüccarıyım. Trabzon'da çok seviliyorum. Dükkanlarım var. Seviliyorum. Milletvekili olabiliyorsun. Yani üniversite mezunu, işte lise mezunu, diploman da varsa. Aslında değişik bir kısır döngü içerisinde oluyor bazen işler. Şer'i efkaf vekaletin kaldırılması laikliktir. Laiklik, dini. Ha, yirmi dörtte yine ne var? Erkan-ı Harbiye vekaleti. Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırıldı. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Şu vekalet var ya, vekalet, bakanlık demek. Bakanlık, vekil. Heh. Yürütme yetkisi bunların elinde. Bu bakanların elinde arkadaşlar, değil mi? Sağlık Bakanı. En çok şu anda gündemde olan Sağlık Bakanı, Milli Eğitim Bakanı, değil mi? İçişleri Bakanı. Yani direkt direkt yönetiyorlar işte arkadaşlar. Direkt devleti yönetiyorlar. Şimdi Erkan-ı Harbiye bu adamlar asker, üniformalı asker. Hem de bakan. Yani direkt devlet yönetiminin içerisinde. Ama asker nasıl geldi o bakanlığa? Seçilerek mi geldi? Halk mı seçti? Sandığa mı gitti halk e, genelkurmay için, Kara Kuvvetleri Komutanı, işte Tuğgeneral için? Hayır. E, o zaman ne yapmamız lazım diyor Atatürk. Bunu da değiştirmemiz lazım. Ne yaptık? Milli Savunma Bakanlığı. Sivil. Milli Savunma Bakanlığı. Bir de ne var? Genelkurmay Başkanlığı. Genelkurmay Başkanlığı. Somut örnek vereyim anlaşılsın. Hulusi Akar. Hulusi Akar kimdi? Genelkurmay Başkanıydı. Üniformalıydı. Üniformalıydı. Şimdi Milli Savunma Bakanı. Bak sivil. Takım elbiseyle. Sivil. He, burada ne dedim az önce? Seçim ifadesini kullandım. Demek ki cumhuriyetçilik. Çünkü dini makam değil arkadaşlar. Burada bakanlığın dini yetkilerinin olması. Laik devlet düzenine geçişte o yüzden kaldırıyoruz. Burada ise asker adamlar, askerlerin mecliste olması. Olmaz. Halk getirecek. Oraya kim gidiyorsa, o yetkiyi veriyorsa halk verecek arkadaşlar. Bakın nasıl oldu meclis? Atatürk zamanı meclis nasıl oldu? Birinci mecliste şey vardı, e, meclis başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıydı. Meclis hükümeti sistemi. E, kim seçti Atatürk'ü? Milletvekilleri. Milletvekillerini kim seçti? Halk. yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Milletin seçtiği vekiller Atatürk'ü Cumhurbaşkanı seçti. Atatürk'e yetki verdi. Cumhurbaşkanı yetkileri belli. Anayasa. Sonuçta meclis oluşturuyor. Atatürk de İsmet İnönü'yü başbakan seçti. Milletten aldığı yetkiyle. İsmet İnönü de hükümeti kurdu, kabinesini kurdu. İşte kabine sistemi diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Halk veriyor yetkiyi. Anayasa var. Öyle yönetiliyor. Burada halk önemli. O yüzden burası cumhuriyetçilik olmuş oluyor. Şimdi bin dokuz yüz yirmi dört, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört halifeliğin kaldırılması, Şer'i Efkaf vekaletinin kaldırılması, Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması, bir de aynı tarihte ne var? Tevhid-i Tedrisat. Tevhid-i Tedrisat'ı neden anlatmıyorum şimdi? Çünkü siyasi alandaki inkılapları anlatıyorum arkadaşlar. Bakın, siyasi alandaki inkılapları anlatıyorum. Tamamen devlet yönetimiyle arkadaşlar. Meclis, devleti yöneteme, yönetebilmek için kanun çıkartır. Saltanatı kaldırdık, kişi yönetimini ortadan kaldırdık. Seçimi getirdik ve cumhuriyet. Bakın halkın seçimi. Gene devlet yönetimi, cumhurbaşkanı, başbakan, milletvekilleri, gene devlet yönetimi. Halife devleti yönetiyordu, dini makamı vardı. Kaldırıldı, laiklik, banko. Şer'i Efkaf Vekal, bakanlık, direkt devlet yönetimi. Bakın eğitim değil, devlet yönetimi, siyaset, bir yeri idare etme, bir kurumun başında olma arkadaşlar. Ama devleti yönetmeyle, siyasetle alakalı. Bunlara biz siyasetçi diyoruz değil mi arkadaşlar? Bu anlattığım herkese siyasetçi diyoruz. Diplomat diyoruz, siyasetçi diyoruz. Evet. Bitti mi? Bitmedi. Devam edelim. yirmi sekiz. bin dokuz yüz yirmi sekiz. Devletin dini İslam'dır. Şöyle tırnak içerisine alayım. Devletin, burada kesim işareti yok, bunu sil.
Devletin dini İslam'dır ibaresinin anayasadan çıkartılması. Oh. Bir gün gideceğiz. Anayasadan çıkartılması. Laiklik. Anayasayı laikleştiriyoruz. Gördün mü? Anayasadaki değil mi? Mesela e, önceden milletvekilleri nasıl yemin ediyordu? Gene burada var. Vallahi billahi diye yemin ediyorlardı. Şimdi ne diye yemin ediyorlar? Namusum ve şerefim üzerine. <laughs> Namusum ve şerefim üzerine and içerim. Ulan bir giriyorlar meclise, seni namussuz, seni şerefsiz, seni cibiliyetsiz. O ona diyor, bakın bu partiyi söylemiyorum arkadaşlar. O parti, bu parti fark etmiyor. Ispatlayamazsan alçaksın, namussun. Birbirlerine böyle sen şunu yaptın, sen şunu ettin, sen şuraya gittin <laughs> diyorlar ya. Ulan o namussuzluk, şerefsizlik gidiyor. Namusum ve şerefim üzerine and içerim. Seni namussuz, seni şerefsiz. Birbirlerine. Yani şeref de kalmıyor, namus da kalmıyor. Önceden vallahi billahi, sonra namusum şerefim. Bak gene laiklik. Çıkıyor da gayet basit. Ha geldik bin dokuz yüz otuz dörde. Kadınlara, kadınlara siyasi hakların verilmesi. Hakların verilmesi. otuz dört. Hadi bakalım. Banko cumhuriyetçiliktir arkadaşlar. İnkılapçılık zaten var. Onu söylemeye gerek yok. Şimdi e, cumhuriyet nedir? Demokrasi. Bak demokrasi özgürlük demek. Özgür düşünce demek. Duyguların, düşüncelerin özgür bir şekilde ifade edilmesi demek. Çok sesliliktir. Çok seslilik. Olmazsa olmazı. Ben senin gibi düşünmek zorunda değilim. Sen de benim gibi düşünmek zorunda değilsin. Siyaset yapıyorsak burada benim düşüncelerimi ben e şimdi şöyle seksen milyon sandalye olamaz mecliste. İşte temsili demokrasi, düşüncelerimi temsil eden partiler var. Ha, bu bana uyuyor. Ekonomisi, işte eğitim, sağlık sunduğu şeyler, ona oy veririm. Kimse buna karışamaz. Çıkan sonuca da herkes haydi bakalım, hayırlısı. Beğenmiyorsan değiştirirsin. Bu takım tutma değil ya. Senin parti, ama bizde hep öyle takım tutma. Yani halen daha Anavatan Partisi'ne, Doğru Yol Partisi'ne oy verenler var arkadaşlar. Yok gitti partiler yok yani öyle partiler yok. Halen daha çünkü öyle yetmiş seksenli yaşlarına gelenler var.
Yani ve halkın yönetimi, kadınlar oy kullanmıyor. O zaman kadınlar ne, halktan değil mi? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Erkekler oy kullanıyor. O zaman şu, egemenlik kayıtsız şartsız erkeklerindir. Öyle bir anlam çıkıyor. O yüzden cumhuriyetçilik burada arkadaşlar. Bakın kadınlara neden e, siyah işte milletvekili olma hakkı, e, oy kullanma hakkı veriliyor? Kadınlar daha önceden e, muhtarlık seçimlerinde muhtar seçiliyor. Muhtarlık. Yerel seçim ama bu. Belediye otuz üçte belediye başkanlığı seçimlerine de katılıyorlar ama hani genel seçimler, milletvekili olma, siyasi haklar otuz dört diye kabul edilir arkadaşlar. Burada cumhuriyetçiliği ilke ediniyorsak ne yapmamız lazım? Kadınların da oy kullanması lazım. Bu büyük eksiklikti. Yani egemenlik kayıtsız şartsız erkeklerin değil, milletindir. Kadın da bu milletin bir ferdi, bir parçası. Ama ne yazık ki, bakın ne yazık ki halen daha aşamadığımız şeyler var. Çok e, üzülüyoruz, nefret ediyoruz, sinirleniyoruz. E, son bir iki günde yaşadıklarımız yine kadınlara yapılan, yani bu insanlık dışı çözemiyoruz halen daha. Keşke. Bir de bunlar var. Bir de bunlar var. Zor zor. Yani biz çok e, eğitim, ne diyeyim bunu artık? Kelime bulamıyoruz bazen. Evet, cumhuriyetçilik, halkçılık. Neden halkçılık? Bak şimdi kadınlara siyasi hak verilince kadınlarla erkekler siyasi anlamda eşit oluyor. Sonucunda arkadaşlar bakın. Sonucunda ortaya çıkandır bu. Bizim amacımız bir inkılabın asıl yapılış amacı bize doğrudan ilkeyi veriyor. Asıl hangi amaçla yapılıyor? Millet egemenliği, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, halk egemenliği bu yüzden. Bunun sonucunda ne oluyor? Hangi anlamda eşit oluyor kadınlar erkeklerle? Siyasi anlamda. O yüzden halkçılık çıkıyor burada arkadaşlar. Burada laiklik yok, burada devletçilik yok, burada milliyetçilik yok. İnkılapçılık var zaten, onu söylemeye gerek yok. İnkılapçılık zaten siyasi alanda bir inkılap hareketidir bu. Ee, mesela, mesela medeni kanun. Medeni kanunla ne oluyor? Kadın erkek eşitliği oluyor. Medeni kanun laikliktir. Çünkü önceden din kuralları etkiliydi. Şimdi aklın bilimin öncülüğünde hazırlanıyor. Amacımız hukuku laik hale getirmektir. Sonucunda kadın erkek eşitliği ortaya çıkıyor. Halkçılık. Değil mi?
Yani bu mantığı çözün arkadaşlar. Amacımız bu. İnkılabın yapılış mantığı, ilkelerle bağlantısı. Yani kadınlara siyasal hakların verilmesi. Amaç cumhuriyetçiliği güçlendirmektir. Bizde cumhuriyetçilik, demokrasi otuz dörtte mi oturuyor? Hayır arkadaşlar. Çok partili hayata kırk altıda biz geçiyoruz. bin dokuz yüz kırk altıda çok partili hayata geçilmesiyle demokrasi. Ama halen daha o da yok. Çünkü kırk altıda biz çok partili hayata geçiyoruz. Daha önce de denemeler oldu. Terakkiperver oldu, Serbest Cumhuriyet Fırkası oldu ama kapandı, kapatıldı. kırk altıdan bu tarafa hep çok parti, yani mecliste tek parti oldu iktidar ama bazı diğer partilerde olmuş oldu. Ama ne oldu? Darbeler yaşadık. Yani sandıkta gelir, sandıkta gider ama istemediğin gibi hareket ediyor. Sandıkta da götüremiyorsun adamı. Bu sefer darbe yapmaya kalkıyorsun. İhtilal yapmaya kalkıyorsun. Yani demokraside bu olmaz. Yani özgürlük bu değil. Ben istemiyorum kardeşim, hop darbe yapayım, indireyim yani. İstemiyorum. İşte bu değil yani. Şimdi kadın, kocası zulmediyor kadına. Özgürlük bu değil. Zulmediyor. E kadın da ne yapsın yani? Ne yapacak? Boşanacak. Hakkı. Yasal hakkı bu. Çocuklarını koruması lazım. Boşanma davası açıyor. Kadını öldürüyor. Yani yakıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. İnsanlık dışı, hayvanice arkadaşlar. Yani özgürlük, demokrasi bu değil. Bence aynı şey. Yani adam seçilmiş, beğenmiyorsan e, muhalefet olarak diyelim. Düzgün bir muhalefet ol. Halkı da ikna et. Mantıklı şeyler sun. O nasıl geldiyse iktidara sen de o şekilde yani. Bu siyaset de olur, bu tamamen sandıkla olur ama ülkemizde biz darbelerde bunu gördük. Yani altmışını gördük, yetmiş ikisini gördük, muhtırayı gördük, doksan yedi gördük arkadaşlar. Yani bir türlü biz bu demokrasiyi bir türlü oturtamadık kafada. Öyle bir problemimiz var. Yani şu ilkeleri bir oturtsak toplumda arkadaşlar. Laiklik mesela, yani laiklik ilkesi. Yani burada diyor ki sana devlet yönetim işi farklıdır. Şimdi devlet yönetim içerisinde siyaset var, yalan var. Bak siyaset yalan demek, Arapça yalan demek, ikiyüzlülük, politika. Yani siyasetçi şu yalandır, sahtekardır değil, on değil. Yani değişiyor arkadaşlar. Yani bugün bugün bu devletle iyi olabiliyorsun, yarın kötü olabiliyorsun. Hani Süleyman Demirel'in sözüdür. Yani tarihe geçmiş Cumhurbaşkanı merhum. Dün dündür, bugün bugündür yani. Dün dündür, bugün bugündür. Siyaset böyledir. Ama dinde, İslamiyet'te yalan olmaz. Bitti. Yalan büyük günah sayılmıştır. Yalan söylemek. Bir işin içerisinde yalan olamaz. Sen Siyaset yaparken de böyle e, İslami şeyleri de kullanırsan dine zararı sen vermiş oluyorsun. Dine zarar vermiş oluyorsun. O yüzden Atatürk ne yapmış? Kardeşim din orada yaşansın, ibadeti yapsın. E, hukuk ayrı bir şey. Uygula. Yani biz uygulamıyor muyuz? Uyguluyoruz ama şimdi hukuk alanda inkılaplara gelince onlardan bahsedeceğim size arkadaşlar. Yani siyaset ayrı bir şey. Onun kuralları var, değil mi? Kaideleri var. Ama dini ayrı bir şey. O ayrı bir şey. Yalan olmaz. Zaten bakın İslam devletleri, Osmanlı Devleti, Karahanlısı, Selçuklusu İslami kurallar içerisinde adalete bakın. Adalet. En fazla değer verdikleri, önem verdikleri şey adalet, eğitim. Bakın Selçuklu adalet ve eğitimle ne oldu? Adaletle, eğitimle şahlandı, uçtu. Sonra adaletten şaştı, eğitimden uzaklaştı, yıkıldı. Aynısı Osmanlı. Ben bu örneği derslerde defalarca veriyorum. Ee, Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Camisi var. Ee, Sahn-ı Seman medreselerini kuruyor. Yani e, caminin, caminin sağında sekiz sekiz medrese var, solunda sekiz medrese var. on altı tane medrese kurmuş Fatih. on altı. Tıp, mühendislik, astronomi, matematik, fizik, kimya, dini bilimler hepsi bir arada. Kanuni'nin Süleymaniye'sinde, Süleymaniye Külliyesi'nde sekizdir bu medrese sayısı. sekiz. Bak Fatih on altı, Kanuni sekiz. İkinci Selim, Kanuni'nin oğlu. İkinci Selim Süleyman Selimiye'yi kuruyor Edirne'ye. Selimiye Külliyesi'nde kaç medrese var arkadaşlar? Kaç? İki. İki. Bakın devlet yükseliyor değil mi? Fatih, işte Kanuni, Selim'den sonra Sokullu tabii. Sokullu'nun ölümüyle devlet ne oluyor? Yıkılıyor. Duraklıyor, yıkılıyor. Ne oldu eğitim? on altı medreseyle başladık. Bunlar en büyük camiler yani hani simge. Fatih Camii, Süleymaniye, Selimiye. Padişah. Ben ona bakıyorum işte arkadaşlar. Bak ben ona bakarım. Ben tarihçi olarak daha çok bu tarih eserlere bakarım. Fatih mi büyük, Kanuni mi, Selim mi? Fatih büyük arkadaşlar. İşlerinde en büyük Fatih. Niye? Eğitime önem vermiş. Yani Ayasofya yıkmamış, bir şeyine dokunmamış. Hemen üniversite kurmuş, tamam mı? Ali Kuşçu'ya dünyanın parasını vermiş, getirtmiş mesela. Kanuni ihtişam, muhteşem diyorsun. E, ta Zigetvarlara gitmiş, Mohaçlar değil mi? Mohaç Meydan Zaferi mesela. Hani ama ne oluyor? Medrese sayısı azalıyor. Büyük güç, ihtişam artıyor ama eğitime önem verilmiyor arkadaşlar.
Verilmiyor. İşte bu da devletlerin sonunu getiriyor. Devletlerin sonunu getiriyor. Bu çok önemli. Eğitim. Birinci mesele bu. Eğitim ve adalet. Adalet. İşte burada da ne yapılıyor? Sağlam temellere oturtulmaya çalışılıyor. O onun sınırına girmesin, o onun sınırına girmesin. Yani din devletin sınırına girmesin, devlet de dinin sınırına girmesin, kontrol etsin. Yani eğitim aynı şekilde, hukuk aynı şekilde. Hani bir mantığı oturtsak, özgürlük, hani demokrasi, tam demokrasi şu ülke yaşanılabilir bir ülke, daha da güçlü yaşanılabilir bir ülke haline gelir arkadaşlar. Evet. Hukuk alanındaki inkılaplara geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde medeni kanundan bahsedeceğiz, içeriğinden bahsedeceğiz. Hani kadına ve ailenin, kadına ve kadın ve ailenin, çocuğun korunmasıyla alakalı kanunlardan, hani tek kadınla evlilik, resmi nikah, kadına boşanma hakkı. Evet, bugünlük şimdi bu kadar. O iğrenç espriyi yapmıyorum arkadaşlar. Yani bir sonraki dersimizle alakalı. Anladınız. Hani, hani seneye görüşürüz.
Seneye esprisi mi hocam?
Ya ben yapmadım, sen de yapma işte. Seneye.
Ama hocam birinin yapması gerekiyordu.
Evet, öyle birini yapması lazım. Bir yıl sonra arkadaşlar inşallah sizin için hayırlısı olur. Yani iki bin yirmi bir istediğiniz üniversitelere, bölümlere, çok zor şartlar altında, stres altında. Ama iyisiniz ya. Gene de iyisiniz yani. Helal olsun size. Yani helal olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Ama seneye.
<laughs> Seni seni.